Dua Allah'tan istemek. Kimden istiyoruz? Allah'tan. Gücü her şeye yetenden. Öyle birisi ki ondan ne kadar abes bir şey isterseniz isteyin yapabilir. Gücü yeter.
Verirler ben acizim kudret senin dedikçe, verenin şanı büyük sen iste istedikçe.
Evet. Dedikçe evet. Evet. Nitekim bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki Allah'tan az bir şey istemeyiniz. Bakın çok ilginç bir hadis. Allah'tan isteyince Allah'tan istiyorsunuz, ona göre düşünün. <laughs> Yani koskoca bir sultandan bir bardak su da istenmez. Değil mi? Onun lütfuna göre isteyin. Ne, ne isteyin? Allah'ım dünya, dünyada ver, ahirette ver. Diyor ya Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ne dua edersen et bunun içinde aslında. Allah'ım dünyada hasene ver, ahirette hasene ver ve ateşten beni koru. Bir kul başka ne isteyebilir ki?
Evet.
O kadar kapsayıcı bir dua ki insanın, bir kulun Cenab-ı Hak'tan isteyebileceği her şeyi